Evet arkadaşlar, az önceki bir şey oldu da ondan şey çıktı. Şey bitirdim. Ve özel harekat gibi
Kumaşı değişmiyor ama gelin daha yoğun olduğu için
time timing guaranteed.
kayınvalide. Yaşlılarda genelde elbise ve iç giyim olarak kullanılıyor.
Gerekir ne de olsa her durumda gerekir değil mi çubuk?
Günümüzde astarlı günümüzde.
Evet, astar gibi.
Ama Aynen kısa büzgülü pijama günümüzde o şekilde kullanıyormuş etekleri.
Ben seni bu kadar erken alacağımı düşünmüyordum.
Şimdi günümüzde daha çok dış giyime çalışıyoruz. Gençlerinki daha çok işlemeli, modern tarz, öyle söyleyeyim.
Hadi.
Yaşlılarınki daha düz. Sadece zaten elde dikiliyormuş bunlar.
Of, sesleri iyi. Arkadaşlar eğer bu video 5 like gelirse
Uygulanıyormuş.
böyle ikinci bölümü gelecek arkadaşlar. Sadece 5 like istiyorum, evet. Çok yüksek bir like sayısı. Ve az önce hasar al, Omnitrix hasar alabiliyor. Ben hasar aldığımda Omnitrix'te hasar almış gibi gözüküyor göstermişler. Bak böyle yapmışlar bir de oyunu. Neyse şimdi ben ten olmama rağmen.
Olsun, öyle demeyelim canım.
Bir dakika.
Tarafına da şey, aynen. Aynen, kız tarafını zora sokmayalım.
Ben niye böyle blok attım ki?
Diyelim ki bol bol alkış.
Ya koyayım.
Ne yani kılık kıyafette
Ama şuna bakın.
Yani yöresel olarak genelde diyorum ya işte terletmediği
Evet.
Oo, uçuyoruz, uçuyoruz. Of of of.
şeklinde de kullanılmış. Bir de olarak asfalt düzen adı verilen
Uçabiliyorum. Sting Fly'ı geçtik biz ya.
kenevir ipiyle pamuk karışımı.
Gece of.
Evet.
Bu kenevir ipi şimdi karıştırılıyor.
Evet.
Şu an çok fazla değil. Niye? Üretimi yasaklandığı için unutulmaya yüz tutmuş.
Biz bayağı bir ya artık ben tenisin olduk.
Bir şey. Ama
Ya ben bu modu kullanma zor bir mod arkadaşlar. O bir dakika.
Okumaya yeniden hayat kazandı.
Tıkladığımda
Bu peremet kumaşından burada başka şeyler de
zıplıyorum ve <gasps> hasar aldım, hem de yüksekten düştüm.
Evet, el bahsettiğim gibi.
Şimdi bu ne mesela?
Vallahi ben çalabiliyor muyuz peki? Hadi ne veriyorum sen?
Alıyorlar mı?
Burada çalışıyoruz. Japonya'ya da zaten gönderdik kumaş.
Ha, böyle işleyip
Evet, selamun aleyküm babuş.
Yapılmışı, dokunmuşunu da aldılar. Çok beğenildi aynı şekilde. Ama değerini bilen gerçekten anlayan yine alıyor.
Lan! Ay, oyum.
Evinde kullanıyor ha.
Tabii benim ben de kullanıyorum.
Ve
Gelen misafirlerim beğenerek Ev takımı, ev tekstili çantalarımız var mesela.
Ay buna bayıldım.
Evet, şu anda
Vallahi kız bunları alıp gidiyorum ben vallahi.
bir dakika, ateş topu <laughs> maden yapan ateş topu olduk arkadaşlar. Ateş topuyuz. Ateş fireball. Ateş topu olmama rağmen, fireball olmama rağmen
Bu anneannelerimizden çok
video
sandıklarda kalan ürünümüz.
üçüncü soru önde. Bir dakika.
Kokuyor mu? Kokmuyor.
Ben tan olmamışız.
Aynen.
Keşke ben tan olsaydım. Aa, ya. Neyse. Arkadaşlar.
Pamuklu olduğu için.
Aynen.
Oynadığım sürüm üstte yazıyor zaten 20-21.
Evlenmeye niyetli olan buraya kavuşması lazım.
İsteyen gelebilir.
Her çeşit modelimizle.
Ben de bu üstümdekilerini alıp gidiyorum, çeyizime koyacağım.
Güle güle kullanın. Çok yakışır zaten.
Canım benim.
Ben neden böyle maden kazmayı uğraşıyorum?
Gidelim bir görelim.
Ben şimdi odunları hemen kazabilirim.
Belki öğrenir bir gün ben de yapmaya
Bakın şimdi.
Hadi gidelim.
Bakın. Ben şimdi Mahmut'u gireyim hatta 4K Ve yapınca oye bakın. Uçmak istiyorum bakın. Oo,
Çaycuma Halk Eğitim Merkezi'nde birebir
Ya düşündüğüm gibi yapmamışlar.
sanatçısı,
Böyle gri bir tane eşya eklerler.
Artık hocalar
Oo!
şarkı söylemez.
Yarım kalp mi?
Hoş olmaz. Değil mi hocam?
Oh my god.
Saygı duyacağım hocam. Nasıl?
Peki elimdeki bütün bloklarla gidip çıkacağım en yüksek tepeye. Bütün bloklarımı üstüne en tepesinden bir de üstüne bütün bloklarımı koyup
Tasarım adı altında
üstüne bir tane de zıplayıcı havada bir de üstüne bir tane neydi yani neyse.
O güzel sesinizden şöyle güzel bir şarkı dinlesek hocam. Bize bahsetseniz ne mutlu oluruz.
Of ya, yarım kalp.